Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz bu C19S Aerial Drone'u inceleyeceğiz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bildiğim kadarını söyleyeceğim. HD kamera diye bir şey iddia ediyorlar. Sonra yani çok yüksek çözünürlükte bir kamera. GPS iddia ediyorlar. Tabii ben açıp bir baktım. Sonra tekrar kapattım temiz bir şekilde. Muhakkak siz de öyle yapın. Buradan özelliklerini söylüyorum size. Sensör. Sonra gene sensör. Canlı görüntü aktarımı ekrana, telefona, tablete, fotoğraf çekme, video kaydı, uzun ömürlü pil, Brain Power Follow, beyin gücü takip, beyin gücü takibi herhalde. <laughs> Trajectory Flight. Sen ekrandan bir rota çiziyorsun. O bu rotayı takip ederek gidiyor. Başsız mod. Sonra o kadar anlayabildim. Görselleri bu şekilde. Sensör kafası var. Sensör var. Kesinlikle. Şimdi ürünümüzü açıyoruz ve hop, güzel bir çanta karşılıyor bizi. Buradan açıyorum. Açtım. Evet. Gördüğünüz gibi drone bu şekilde. Bana göre biraz gösterişli olmuş. Yani daha az gösterişli yapabilirlerdi. Böyle bir şey. Motorlu kamera. Burada bir sensörlerini sayıyorum. Şimdi burada bir sensör. Sonra şuraya takılan 360 derecelik iki tane sensör. Sonra burada iki tane sensör. Burada bir alt kamera. Bunu da optik akış sensörü olarak kullanıyor. Ayrıca buradan görüntü de alabiliyorsun. Burada iki tane far. Sonra burada ışıklar. <laughs> Yani fazla ışıklı bence bu.
Bir de renkli ışık çalıştırınca göreceksiniz. GPS olduğunu iddia ediyorlar ve GPS modülü var. GPS modülü olabilecek kadar ağır bu. Şu anda sensör kafası da pili de takılı değil gördüğünüz gibi. Bayağı yani böyle bu şu anda kaç? 70 gram vardır bence. Sonra evet, drone'umuzu bir kenara bırakalım. Şimdi kumandamıza geldik. Burada Oas diye bir şey. Oas. Sonra burada otomatik kalkış iniş, başsız mod, pardon, kalibrasyon. Başsız mod, akıllı eve geri dönüş, kamera yukarı, kamera aşağı, motorlu kamera. Sonra 360 derece döndürme. 1, 2, 3 hız kademeleri. Telefonunuzu buraya takıyorsunuz. Piller de buradan giriyor. Vidalı kapak yapmışlar. Onu sevdim ben. Ve tuşlar da güzel yani böyle böyle tutup kullanmak için. Çünkü ben hem aksiyon hem sinematik çekim yapıyorum dronlarla. GPS benim için olmazsa olmaz. Şimdi burada akıllı eve geri dönüş var yazıyor. Ama bazı dronlar şöyle aptal bir yöntem kullanıyor. Basıyorsun düğmeye, gittiği yönün tam tersine gidiyor. Yani drone dönmüşse daha da uzaklaşıyor senden. O yüzden GPS destekli dönüş benim olmazsa olmazım. İnşallah çıkar bunda da. İşte böyle PlayStation kolu kadar rahat bunun kolları. Takılma falan yok. Şimdi sensörün kafasına geçelim. Çıkaramadım ya. Heh. İşte böyle. Neresi burası? Önü oluyor. Değil mi? Heh. Burası önü. Burası arkası. Burası yanı. Burası diğer yanı. Burası da 360 derece. Yani burayı da, burayı da, burayı da, burayı da görüyor. Yani her açıyı görüyor bu tepedeki şey. Yani bu tepedeki şeyi garantiye almak için bir de bunları koymuşlar. O yüzden bayağı güvenilir bir sensör açısı sunuyor. İşte takalım bunu drone'umuza. Şuradan.
Biraz fazla kablo var içinde de. Takamadım. Fazla kablo var. Heh. Evet. Şimdi ha evet, orası önü. Heh. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bataryamızı da hemen takıyoruz. Açıyorum şimdi drone'u. Bir daha gösteriyorum çünkü kamera hareket ediyor. Şöyle ha. Evet, gördüğünüz gibi kamera hareket ediyor. Şimdi kapatalım, kumandamıza pilleri takalım. Ben buna pilleri takıp geliyorum çünkü vidalı biraz uzun sürecek. Geldikten sonra görüşürüz. Yani taktıktan sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi pillerini takmış bulunuyorum. Şimdi evet, böyle. En sevdiğim yanı da şimdi açtım drone'u. Kumandayı açtım. Böyle falan yapmama gerek yok. Böyle böyle. Kendi kendine bağlandı. Kanıtlayabilirim. Şimdi şunu yukarı yaptığımda bakın, gördünüz mü? Kendi kendine bağlanıyor. Şöyle şu şekilde kamera aşağı yukarı yapılabiliyor. Evet ama ne yazık ki kademe kademe aşağı yukarı yapılıyor kamera. Yani kademe kademe yapılması kötü bir şey. Çünkü böyle sinematik çekimler yapmak için bunu aldıysanız, yani DJI'ya para vermek istemiyorsanız böyle internetten DJI'ya en yakın modelleri alırsınız. Ben de öyle yapmaya çalıştım da bu biraz farklı geldi. O yüzden benim aldığımdan daha düşük kademe bu. GPS gerçekten var mıymış, yok muymuş? Onu uygulamayı indirdiğimde bakacağım.
Evet, şimdi evin içindeyiz. Kaldırmak istemiyorum. Ama açık alana gittiğimizde videosunu çekeceğim bunun. Sonra da bununla çektiğim videoyu sizlerle paylaşacağım. Evet, burada hız kademelerimiz. 360 derece döndürme. Ha. Evet. Eve dönüşü çalışıyor galiba, yani çünkü düğmesine bastığımda ışıkları yanıp sönüyor. Tekrar bastığımda açık kalıyor. Böyle ha. Böyle elle de ayarlayabiliyoruz kamerayı istersek. Böyle farklı milimetrik açıyla şey yapmak istersek. Milimetrik açıyla çekim yapmak isterseniz kamerayı elinizle de yönlendirebilirsiniz. Böyle içinden böyle 4 tane yedek pervane çıktı. Bu güzel bir şey. Bir tane tornavida çıktı. Bu da iyi. 4 tane şu şeylerden çıktı. Ben bunları kullanmıyorum ama fazla. Yine de takıp bir göstereyim size. Bu nereden? Şuradan değil mi? Evet, takıyorum 4 taneyi de. Takıyorum. Şuradan. Şuradan. Ve şuradan. Evet. Korumalı hali bu şekilde. Galiba bu şekilde kaldırabilirim biraz.
Evet, pili bitti. Göz kırpıyor. Şimdi bunu buradan Type-C ile şarj edebiliriz. Şöyle. Ağır bir pil. E99 Pro'dan daha ağır. Çok daha ağır. Ve markası, modelini söylüyorum. Markası Blue Inter. Modeli Int C19S. Avrupa Birliği onaylı. Ve bir işaret daha var. Onu bilmiyorum. Avrupa Birliği onaylıymış diyorlar bunun için. Şimdi ben bunu şarja takayım. Bir sonraki videoda bunun uçuruluşunu göstereceğim size.